Aracınız taşıma gereksinmelerinizi karşılamak için uzunlamasına veya çaprazlamasına kullanılabilen ayarlanabilir tavan barlarıyla donatılmıştır. Öncelikle torpido gözünden sağlanan anahtarı alın. Bu tırnakların klipslerini açın ve dikey konuma alın. Cıvataları açmak için anahtarı kullanın. Tavan barlarını kaldırın ve çapraz konumda yerleştirin. İyileştirilmiş aerodinamik için barları profilli taraf aracın önüne bakacak şekilde yerleştirin. Cıvataları sıkarak barları sabitlemek için anahtarı kullanın ve tırnakları tekrar klipsleyin. Barları uzunlamasına yerleştirmek için aynı şeyi yapın. Tavan barlarının uzunlamasına konumdayken birbirinin yerine kullanılmadığını unutmayın. Barları kullanmadığınızda ve barlar çapraz takılı olduğunda, aracınızın aerodinamiğini ve yakıt tüketimini iyileştirmek için barları uzunlamasına yerleştirmek daha iyidir. Son olarak, tavan barları çapraz konumdayken asla araç yıkayıcıya girmemeniz gerektiğini unutmayın.